Uğraşıyoruz yani.
Yani iki arada, iki arada bir derede değil mi?
Orada belki bizim gibi CDU'da bizim gibi göçmen politikacılarla belki bu iş çözülebilecek bir imkana gelecek. Tek aday benim partiden bu bölgede. Tek yabancı kökenli, Türk yabancı kökenli adayı benim. Ve buradaki sıkıntılarımızı çözmek için gerçekten birisi içeri girmesi gerekiyor. Ve onun için destek bekliyorum. Ya desteklerse ancak olacak bu. Yoksa yine şansımızı kaybedeceğiz. En güçlü partide, iktidar partide bir söz hakkı buradan kazanmaya. Ve bunun duyarlılığını inşallah insanlarımız burada belki 9 Mayıs'ta kullanırlar.
9 Mayıs'ta.
9 Mayıs'a beklemeler lazım değil. Mektup oyları dünden itibaren başladı. İnternete girip stadt-köln.de'ye girip oradan direktmen mektup oyunu ücretsiz direktmen talep edebiliyorlar. Oy kağıtları direktmen eve geliyor. Kullanırlarsa çok severim. En azından bana oy vermezlerse oyla haklarını kullansınlar. Yoksa sağ partiye gitmesin.
Ne kadar aşağı yukarı?
Batı Trakya Türklerini temsil eden ve haklarıyla ilgili çalışmalar yapan 3 başkan, Bochum kentinin Witten bölgesinde bir araya geldi.
4 Dolayısıyla çok seri halde gidilip
Bu belediyeler sorunumuzun da gündeme geleceğini gayet güzel biliyoruz.
Bu yıl 3. kez düzenlenen Başkanlar Zirvesi'ne İskeçe Müftüsü Ahmet Mete, Avrupa Batı Trakya Türk Federasyonu Başkanı Halit Habipoğlu ve Rumeli Türk Dernekleri Federasyonu Başkan Vekili ve Batı Trakya Türkleri Dayanışma Derneği Genel Başkanı Ferruh Özkan katıldı. Toplantıda Batı Trakya'da yaşayan Müslüman Türklerin sorunları masaya yatırıldı.
biz şimdi gidip bu akşam da
Toplantı sonrası mikrofonlarımıza konuşan başkanlar, zirvenin amacı ve yapılacak çalışmalar hakkında bilgiler verdi.
şu anda bizim en önemli gördüğümüz sorunlardan efendim azınlıkta vakıflar sorunumuz, efendim eğitim sorunumuz, müftülük sorunumuz, buna benzer birçok daha sorunlarımız vardır. Fakat acil olarak çözülmesi gereken 3 ana sorunumuz vardır. Bu sorunları masaya yatırdık, tartıştık ve tahmin ediyorum iyi bir yolda yürüdüğümüzü gördük. İnşallah daha iyi günler bizi beklemektedir.
Bunu ana cümlelerle açıklamak gerekirse neler efendim üç tanesi?
Efendim ana cümlelerle açıklama gerekirse Batı Trakya davasını gelinen noktada daha ilerilere taşıyıp dünya kamuoyunun gündemine getirmek. Şu anda sizlerin de bildiğiniz gibi Türkiye'de devletin zirvesine bu konuyu getirmiş bulunmaktayız. Aynı şekilde Avrupa Federasyonumuz vasıtasıyla Avrupa'da, Avrupa Parlamentosu'nda gündeme getirmiş bulunmaktayız. Tahmin ediyorum Yunanistan'a gelen yeni iktidar, PASOK iktidarı sayesinde bir mesafe alacağımızı düşünmekteyiz. 100 yıllık Batı Trakya sorununa artık bu dönemde bir çare bulunmak mecburiyetinde olduğunu düşünmekteyiz.
2010'u masaya yatırdık.
Avrupa ayağı ne yapılacak? Batı Trakya'daki sorunları, Batı Trakya'daki kurumlarımız Danışma Kurulu Başkanlığı'nda ne yapılacak? Ve İstanbul'daki ana vatanımızın derneği olan İstanbul Derneğimizin de ne yapılacak şeklinde masaya yatırdık. İstanbul Derneğimiz birkaç hafta önce 29 Ocak vesilesiyle güzel bir çalıştay yaptılar. İstanbul Derneğimizin katkılarıyla Cumhurbaşkanı'nı, Başbakanı, Dışişleri Bakanı, bütün devlet kurumlarını ziyaret ettik. Dolayısıyla güzel bir başarıydı. Bunun akabinde de inşallah bir dahaki toplantıda da Avrupa'daki kurum ve kuruluşları ziyaret ederiz.
2010 yılında tabii çok şey biz ümit ederek 2010'a girdik. Neden diyecek olursanız, Sayın Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı'nın Yunanistan Devleti Başbakanı'na göndermiş olduğu mektup, dostluk mesajları, Yunanistan Başbakanı'ndan gelen cevabın da dostluk ihtiva etmesi, Türkiye ile Yunanistan'ın arasında bir dostluk köprüsünün kurulacağını, bu iki devletin komşu olan, adetleri birbirine çok benzeyen, tarihte hep beraber hareket eden iki devletin 2010 ve sonrasında çok daha güzel ilişkilere imza atacaklarını ümit ederek girdik biz. Tabii bu Türkiye ve Yunanistan arasında bir köprü olan Türkiye'deki Rum azınlıkla Batı Trakya'daki Türk azınlık da köprünün iki ayağını oluşturmaktadır. Bu iki devlet birlik, beraberlik, dostluk içerisinde bu azınlıkların da sorunlarını gidereceğine biz 2010'da ümit ediyoruz.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Elinize sağlık.
Size
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kutluyoruz.
Avrupa Ekspres kameraları bu hafta Almanya'nın Dortmund şehrinin Hörde semtinde bulunan Gençler Birliği Spor Kulübü'nü ziyaret etti.
Şeker Center 692.
Diyanet İşleri'ne bağlı Sultanahmet Camisi'nin büyük katkılarıyla 1990 yılında kurulan Gençler Birliği Kulübü liglere tek takım olarak başladı. Ancak daha sonra bir takım daha kuruldu. Şu anda birinci takım B liginde 37 puanla 4. sırada bulunurken ikinci takım ise C liginde 46 puanla 3. sırada.
Gene tatminkar kılın insanları. Zevk verin. Kendiniz de zevk alın. Bize de zevk verin dışarıda. Oldu mu? Ama şu gelen fırsatı kaçırmayın. Hadi.
Gençler Birliği Kulübü'nü ziyaret ettiğimiz gün her iki takımın da maçı vardı. C liginde oynayan ikinci takım rakibini 5-0 gibi bir skorla geçerken birinci takımda ise işler pek de yolunda gitmiyordu.
Takımınız 2-0 mağlup durumda.
Mağlup durumda.
Stres var değil mi?
Stres var evet. Bugün hiç bilmem güneşten mi dolayı artık hiç konsantrasyon yok, bir şey yok, koşma yok, bir şey yok. Herkes kendi şeyinden duruyor, bakıyor. Hiç başka bir şey yok yani. Hiç bu kadar beklemiyorum yani. Bugün aslında galibiyet bekliyorum.
Rakip takım orta sıralarda değil mi?
Rakip takım aslında ortadan daha düşük. Aslında bunları yenmemiz şarttı bugün. Valla bilmiyorum yani neden böyle şimdi ikinci devrede bir düzeltme olması gerekiyor yani.
İlk yarıda 2-0 mağlup.
2-0 mağlup, iyi gitmiyor şu ana kadar. Havanın sıcaklığı mı olacak artık? Dünden mi eğlendiler mi artık futbolcular bilmiyorum ama ayaklarımız gitmiyor hepimiz. Tek bir kişiye şey değil, hepimiz aynı durumdayız şu anda.
Gençler Birliği Kulübü'nde kaptanlık olmak nasıl bir duygu efendim?
Çok güzel bir duygu. Arkadaşlarımın sayesinde buradayım. Onlar beni seçti. Teşekkür ederim onlara. Bir sorumluluk aldım. İnşallah düzgün işimi yapıyorumdur.
Gençler Birliği Spor Kulübü'nün kurulmasına büyük destekleri olan ve takımın eski futbolcusu olan iş adamları, amaçlarının gençleri sokaklardan kurtarıp spora teşvik etmek olduğunu söyledi.
Biz bu takımı 1990 senesinde Dortmund Hörde'de gençler arasında kurduk. O zamanlar biz de başlamıştık bu futbol takımına. Tabii yıllar ilerledikçe artık yeni nesiller, yeni gençlik tabii ki ortaya geldi. O yüzden artık bu gençlerimiz bu Türk futbol takımında oynasınlar diye destekliyoruz. Sponsorluk yapıyoruz. Türk gençleri toplum bir arada buluşsunlar diye arkalarında destek çıkıyoruz.
Elimizden gelen gençleri bir arada tutup sporumuzu yapıp amacımız oydu. Yanlış yollardan uzaklaştırıp sporla meşgul edip bir nevi gençlere sahip çıkmaktı.
Evet.
Amacımız oydu.
Binlerce gençlerimiz sokaklarda değil mi efendim?
Aynen öyle, aynen efendim. Onun için işte elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Yeterli mi? Yeterli değil. Desteğimiz fazla olmadığı için hocamız da demeyecek iletti size. Yeterince kadar bir kitleye ulaşamıyoruz. Biz isterdik ki daha küçük çocuklarımız da burada top oynasın.
Evet.
Avrupa'nın lider bölgesi Kuzey Ren-Vestfalya eyaleti Türk yatırımcıları yatırıma davet ediyor. NRW eyaletinin Ekonomi Bakanı Christa Thoben, Türk yatırımcılara çağrıda bulundu.
Yeni pazarları arayışına devam edeceğiz.
Beim Umgang mit Freunden nicht nachlassen. Also wir konzentrieren uns auf die Zukunft und hoffen,
Arkadaşlarımızla, dostlarımızla mutlaka bir araya geleceğiz.
Modanın kalbi eyalet başkenti Düsseldorf, medyanın kalbi Köln gibi atraktif kentlerin de yer aldığı NRW eyaleti, Türk yatırımcılarda küçük büyük ayırt etmiyor ve Türk yatırımcıların üretimlerine gerektiğinde dünyadaki en prestijli marka ünvanı olan Made in Germany damgasını da kullanım imkanı verebiliyor. Ağır çelik endüstrisinden otomotiv sanayine kadar endüstrinin her kolunun ev sahibi olan NRW'de yatırım yapmak gerçek bir ayrıcalık. We love the new, yani biz yeniyi seviyoruz sloganıyla yola çıkan NRW eyaleti, Türkiye'deki NRW Invest temsilciliğiyle Almanya'daki yatırım imkanını Türk yatırımcıların ayağına getiriyor.
Üstelik Türk yatırımcıya hediye gibi özel avantajlar ve özel kolaylıklarla.